Evet, merhaba arkadaşlar, Magic Koala kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere genel anlamda bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Şimdi son zamanlarda belki sizin de başınıza gelmiştir ya da tanıdığınızın birinin başına gelmiştir. Yeni dolandırıcılık metodu var. Onu anlatacağım. Evet, Google işte Map'ten, yani Google haritalardan işte sizin kaydınızın silineceği ve bununla ilgili işte aylık aidatını ödenmediği sürece firmanızın Google Map üzerindeki kaydının silineceği, ödeme yapıldığı takdirde de kaydının yenileceği bir yıllık ödeme fiyatları tabi arayan dolandırıcıya göre değişmektedir. Kısaca hemen şöyle bilgiler verelim. Arayan arkadaşlar ne diyor? Hemen şöyle kısa başlıklar halinde şöyle ben size şurada sunayım. Öncelikle işte Google harita kaydı için Google arama motorlarının firmanın isminin, iletişim bilgilerinin olduğu panel ücretsiz kullanan süresi dolduğu için güncelleme yapılması gerekmektedir. Güncellemenin yapılabilmesi için işte bazı dolandırıcıya göre 300 lira, 500, 400, 600, 700, 800 liraya kadar istenmektedir para. Şimdi panel tarafında işte güncelleme yapılmadığı takdirde sektörünüzde yapılan aramalarda Google arama motorlarında ilk sayfada firmanın adresi, iletişim bilgileri yer alacak falan böyle asılsız bilgiler vermektedir. Ayrıca işte lokasyon bilgileriniz map tarafı diye bahsediyoruz. İşte navigasyonla ulaşılması sağlanabilmesi için haritanızdaki konumdaki yerinizi güncelliyoruz. Bilgilerinizi ekleniyoruz. İşte çalışma saatlerinizi, görselleriniz vesaire vesaire böyle bilgiler veriyor. Olay şöyle başlıyor, hemen onu anlatayım. Google üzerinden sizin Google'un otomatik olarak kaydetmiş olduğu lokasyon bilginize göre sizin iletişim bilgilerinizi öğrenen firmalar ya da dolandırıcılar diyelim, hemen sizin telefonla arıyor ve şöyle bir bilgi veriyor. İşte Google kaydınızın süresi bitmektedir. Google Map'teki yerinizin silinmemesi için güncellememiz için şöyle şu kadar para vermeniz gerekiyor. İşte biz Google ortağıyız, Google çalışanız, Google Cloud falan filan. Otomatik telefon aramaları da gelebilir bu arada. Otomatik telefon aramalarında işte kaydınızın güncellemesi için 1'e basın, 2'ye basın, böyle telesekreter üzerinden 0800'lü numaralar üzerinden aranabiliyorsunuz. Bu aramalardan sonra eğer 1'e falan basarsanız, bilmiyorsanız tabii konuyu, hemen diğer taraftaki arkadaşa düşüyor sizin numaranız ve hemen arkadaş telesekreter üzerinden yönlendirilen numaradan bayan ya da bir erkek arıyor. İşte merhabalar, işte böyle böyle bir talebiniz olunmuş. İşte Google güncellemesi için sizi arıyoruz diye bilgilendirme veriyor. İşte firma bilginiz şu, sizin kaydınız yenilenecek, şöyle yapılacak, böyle yapılacak deyip bilgiler istiyorlar. Sizin ufak tefek bilgiler de isteyebiliyorlar bu arada. Fakat sakın şey yapmayın. Bu tür dolandırıcılara maya vermek için bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu mümkün olduğunca paylaşırsanız arkadaşlar bu tür dolandırıcıların önüne geçmiş oluruz. Yani bu adamlar günde belki 2 kere, 3 kere, 5 kere arayabilirler. Ta ki istediklerini elde edebilene kadar. Firma Bilgileri istediğiniz zaman da şöyle dönüş yapabilirler. İşte ilgili arkadaşın lokasyon yerinin tespiti için firma yetkilimiz sizinle iletişime geçtikten sonra sizin lokasyon bilginizi netleştirip fatura kesilerek ücretinin isteniliyor. Yani bunun ikinci bir planda bu. Yani kendi bilgilerini olmadığı için naylon bir fatura ile bunu sizin, bunun da şöyle diyelim, sahte bir firma ismi, işte Google Cloud'la ilgili matbaadan bahsettikleri bir faturayla geliyorlar. Size faturayı kesiyorlar, paranızı alıyorlar. O piyasada yoklar, arasanız da bulamazsınız zaten. Öyle bir firmada zaten yok. Bununla ilgili zaten Google'da ararsanız Google Map dolandırıcılığı diye bir sürü veriye ulaşabilirsiniz. Birçok kişinin arandığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu tür aramalarda lütfen telefon numaralarıyla ilgili olan yere Google'un şikayet formunu link tarafında ben paylaşacağım. Orayı açıp şikayette bulunabilirsiniz. Bu tür arkadaşların insanları dolandırmasının önüne geçmiş oluyoruz. Lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayalım. İstediğiniz platformda paylaşarak bunun çoğalmasını sağlayalım. Yani Google'un bir ortağı yoktur. Bunu da belirtelim. Google kendine has bir şirkettir. Google'un bütün vermiş olduğu map hizmetleri tamamen ücretsizdir. Vermiş olduğu altyapının özel bazı noktalar hariç tamamen ücretsiz bir platformdur. Burada herhangi bir Google'da ücret talep etmez. Ta ki reklam tarafına girerseniz, tabii ben reklam vermek istiyorum dediğiniz zaman orası Google'un, yine Google'un yönetmiş olduğu reklam platformunda ücretli reklamınızı yapabilirsiniz. Bunun haricinde Google herhangi bir şekilde ne map'ten ne tarayıcılarından ne de diğer şeylerinden herhangi bir ücret talep etmez arkadaşlar. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Evet, lütfen videomuzu paylaşıp diğer arkadaşların da faydalanmasını sağlayın arkadaşlar.